Satranç. Kralların oyunu, oyunların kralı. Fakat salt bir oyun olmanın çok çok ötesinde. İnsanlığın kadim ve ortak tarih ve kültür mirasının hem çok eski ama hem de her zaman çok yeni, nadide bir parçası. Stefan Zweig'ın Satranç isimli kısa romanında, İnsanoğlunun düşünüp bulduğu oyunlar arasında rastlantının her türlü despotluğuna karşı koyan ve zafer kupalarını yalnızca akla ya da daha çok tinsel yeteneğin belirli bir biçimine veren tek oyun. Ama satranca oyun demekle haksız bir kısıtlama yapmış olmuyor mu insan? Cümleleriyle de veciz bir şekilde ifade edildiği gibi hem kültür, hem spor, hem sanat, hem de bilim. İki oyuncu arasında 8 satır ve 8 sütundan oluşan 64 karelik zemin üzerinde 16 adet beyaz ve 16 adet siyah olmak üzere toplam 32 adet taşla oynanan, pek çok oyunun aksine içinde şans faktörü bulunmayan, tamamen bir zeka ve strateji oyunu olan satrancın tarihi ve kökenleri çok eski zamanlara dayanmaktadır. Satrancın zamanımızdan en az 4000 yıl önce Mısır'da oynandığına dair bulgular piramitlerdeki kabartmalarda yer almaktadır. Yine Çin'de, Mezopotamya'da ve Anadolu'da da oynandığına dair çeşitli bulgular günümüzden yaklaşık 1500 yıl öncesine kadar tarihlenmektedir. Satrançla ilgili ilk yazılı belgelerse Hindistan'dan kalmıştır. Bu belgeler milattan sonra 3. ve 4. yüzyıllarda yaşamış olan Hint hükümdarı 2. Chandragupta döneminde yazılmıştır. Bu metinlerde satrancın ismi Chaturanga olarak geçer. Satranç kelimesinin kökeni olan Chaturanga, etimolojik olarak Sanskritçe bir kelimedir. Sanskritçe'de çatur 4, anga ise bölüm anlamına gelir. O dönemlerdeki Hint ordusuna bakıldığında ordunun savaş arabaları, filler, atlar ve yayalar olmak üzere 4 bölümden oluştuğu görülmektedir. Satranç taşlarının Hint ordusunun temelini teşkil eden özellikleri vardır ve zaten satranç kelimesinin kökeni olan Chaturanga kelimesi de dört kol ordu anlamına gelmektedir. Rivayetlere göre satrancı icat eden bilge kişi bu oyunu ülkenin hükümdarıyla oynar ve onu yener. Oyunu beğenen hükümdar ödül olarak ne dilediğini sorar.
Bunun üzerine bilgi kişi bir miktar buğday istiyorum der. Ardından bu şaşkınlık yaratan ve son derece basit görünen isteğinin şartını açıklar. Satranç tahtasının her karesi için buğday istemektedir. Birinci kareye bir buğday ve sonraki her kare için bir öncekinin iki katı buğday konulacaktır. İşte hepsi bu kadarcıktır. Hükümdar bilge kişinin bu isteği karşısında şaşırmakla birlikte kendisi gibi kudretli birinden pek çok şey dileyebilecekken hepi topu birkaç buğday tanesi istemesini küstahça bulur ve istediğinden daha fazla buğday vereceğini söyler. Sonrasında gerekli buğday tanesi sayısı hesaplanmaya başlanır. Her kare için gerekli buğday tanelerinin sayısı hesaplandıkça şaşkınlık giderek artar. Ama yine de hesabın sonunda gerekli buğdayın rahatlıkla verilebileceği düşünülür. Mesela 10. kare için gerekli buğday sayısı 2 üzeri 9, yani 512 adettir. Ve buraya kadar gerekli toplam buğday sayısı da 1023 adettir ki, bu miktar bir avuç buğday demektir. Ve sonuç için endişe edilmemektedir. Fakat kareler ilerledikçe ortaya çıkan sayılar inanılmaz büyüklüktedir. 64. kareye gelindiğinde bu kare için hesaplanan buğday sayısı 2 üzeri 63. Yani 9 kentilyon 223 katrilyon 372 trilyon 36 milyar 854 milyon 775 bin 808 adet. Toplam buğday sayısı ise 18 kentilyon 446 katrilyon 744 trilyon 73 milyar 709 milyon 551 bin 615 adettir. Satrancın kuralları zaman içerisinde çok da büyük ve farklı olmayan bazı değişiklikler geçirmiş ve satranç 19. yüzyılda bugünkü standart halini almıştır. Oyuna beyaz taşlarla oynayan oyuncu başlar ve karşılıklı birer hamle yapılarak oyun devam eder. Oyunun amacı rakip şahı mat etmek, yani esir almaktır. Mat, şahın rakip tarafından tehdit edilmesi halinde, ki bu tehdide şah çekmek denir, bulunduğu kareden başka bir kareye kaçış imkanının ya da tehdidi engelleyecek herhangi bir hamlenin olmaması durumudur. Her taş kendi hareket kuralları çerçevesinde boş bir kareye ya da rakip taşın bulunduğu bir kareye gidebilir. Bir taş, rakip taşın bulunduğu bir kareye gitmesi halinde o taşı yerinden eder ve yerinden edilen o taş oyun dışı kalır ki buna o taşı almak denir.
Her taşın kendisine ait belirli hareket kuralları vardır. Atların dışındaki taşlar kendi taşlarının ya da rakip taşların üzerinden atlayarak hareket edemez ve hiçbir şekilde geriye doğru hareket edemeyen taşlar sadece piyonlardır. Teorik olarak en uzun sürebilecek satranç oyunu 5949 hamledir. Satranç oynarken karşılıklı zaman sınırlaması koyabilmek amacıyla satranç için özel olarak tasarlanan satranç saatleri kullanılmaktadır. Her iki oyuncunun da bir oyun için sahip olduğu süreye göre ayarlanabilen bu saatler resmi maçlarda ve turnuvalarda kullanıldığı gibi normal oyunlarda da tercih edilmektedir. İlk mekanik satranç saati 1883 yılında Thomas Wilson tarafından geliştirilmiştir. Bundan öncesinde satranç saati olarak kum saati kullanılmaktaydı. Günümüzdeki basmalı satranç saati ise ilk defa Feinhoff tarafından 1900 yılında geliştirilmiş ve bu mekanik saatler artık tamamen elektronik hale gelmiştir.